Abdurrahman kardeşim sormuş. Demiş ki selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam.
Babam evini sağlığındayken hanımına verdi. Babam vefat ettikten sonra abim evden miras talep etti. Buna hakkı var mıdır hocam?
Hakkı var mıdır? Net olarak yok. Neden yok? Çünkü kişi sağlığında malına tasarruf sahibidir. Yani kişi Ebu Bekir Sıddık, en meşhurundan gidelim. Ne yaptı? Malının hepsini infak etti. Bağış yaptı yani. Resulullah sen yap, ne yapıyorsun demedi. Ebu Bekir Sıddık yarısını infak etti. Resulullah Efendimiz ona da ne yapıyorsun demedi. Sa'd bin Ebi Vakkas üçte birini vakfetti, verdi. Bu, bunu kendisi, mesela Sa'd bin Ebi Vakkas çoluk çocuğuna da bıraktı. Yani bu şu demektir. Bir insan sağlığında kendi çocuğuna şunu verebilir. Öbürüne der ki ben sana şu kadarını veriyorum. Onun durumu yok. Sen ayağın üzerine durabiliyorsun. Öbürüne veyahut da arkadaşımızın sorduğu gibi sağlığında annesine efendim bütün malı veyahut da oradaki daireyi neyse vermiştir. Ama vasiyet olursa bu efendim la vasiyete li varisin, yani mirasçıya vasiyet geçersizdir. Vasiyet farklı. Ama verdiyse, tescillediyse bu onundur. Efendim onun onun olmuş olur. Oradan daha geriye dönüş olmaz yani. Oradaki hak ve haksızlık işte burada yanlış mı oldu, hak mı oldu, haksızlık mı oldu, şu mu oldu, baba burada yanlış mı yaptı, doğru mu yaptı?
Evet.
O bizim sahamız değil. Bizim sahamız değil. Yani fıkhen bir insan malını tasarruf ettikten sonra efendim bir çocuğuna birini biraz verdi, öbürüne daha fazla verdi, bir, bir, bir şey yaptı.
Vebal oluşur mu hocam?
Vebal ilk bakışta vebal görülmüyor. Vebal görülmüyor. Ancak kayırma varsa, yani hakikaten orada mesela şimdi bazıları, çok hassas bir şey aklıma geldi. yedi sekiz sene evveldi. Ee, şimdi biz biliyorsun dolaşıyoruz, programlar, sohbetler. Bir yere gittiğimde dedi ki şu hacı amca sokakta kalıyor dedi. Bildiğin sokakta. Ve kimse, kimse de şey yapmamış. Çocukları da orada efendim babalarına inat etmişler. Kur'an-ı Kerim ve bil valideyni ihsana, babanız yanlış bile yapsa iyilik yapın. Meğer olay şuymuş. Adam camiye sığınmış orada. Bir haftadır camide kalıyormuştu. yetmiş sekiz yaşlarındaydı.
Bayağı da
Bahsettiğim sekiz on yıllık mesele. Canlı bir olay. Ondan sonra konu ne? Dedi ki işte bu efendim e, şeyi malı bir oğluna veriyor. Üç tane kızı var. Bütün malını oğlunun üzerine veriyor. Bayağı daireleri, arsaları falan bahsettiler. Geçmiş gün oğlunun üzerine veriyor. Oğlu da ölüyor. Öldükten sonra da ters bir geline denk geliyor. Bütün malı efendim gelin kendisi tasarruf altına alıyor.
Ve adamı da kendi evinden uzaklaştırıyor. Bu sefer diğer e, kızları da babasına kızıyorlar, üzülüyorlar. Yani kızlardan mal kaçırmış oluyor bu durumda. Adam böyle ortada kalmıştı. Ondan sonra orada efendim rica minnet e, ulaştık kendilerine. Dedi ki yani e, bir baba yanlış bile olsa Kur'an-ı Kerim ve bil valideyni ihsana, çok kolay bir ayet. Annenize babanıza karşılıksız iyilik yapın. Yani bu iş ortağı gibi, yani senden anlaşamadım bu iş yerinden çık, öyle değil. Yani baba yanlış bile olsa, müşrik bile olsa diyor ve sahibuhuma fi dünya ma'rufa diyor Lokman suresinde. Onlarla dünyada iyi geçinin. Daha ötesi var mı? Müşrik ya. Ama Kur'an-ı Kerim diyor ki o baban. Ondan iyi geçin diyor. Ha felâ tutihuma diyor. İtaat etme diyor. Müşrik o çünkü cehenneme götürür seni. Ama dünyada iyi geçin diyor. Onun için yani haksızlığı kendine kalır. Burada vebal var mıdır? Vebal olur. O vebali kendine kalır. Ama adam böyle bir tasarrufta bulunduysa, yani bir adam malını istediği gibi harçur etse sen bunu yapamazsın diyemezsin. Kimsenin hürriyetini alamazsın. İslam hukuku acayip bir şey. Yani adam bunu istediği gibi malını harcıyor, tuhaf tuhaf, tuhaf saçma sapan araba alıyor, ev alıyor. Bir şey. Gidip elini tutamaz, ne yapıyorsun falan. Adamın hürriyetini, kimse kimse hürriyetini kısıtlayamaz. Adam diyor ki ben bu malı buna vereceğim, buna vereceğim diyor. Ama yanlış olunca da Mevla böyle de çıkartıyor yani. Bak bir oğluna verdi, kızlarını evlatlıktan bir nevi onları şey yapmış, derdest etmiş oldu. Adam da kaldı çaput gibi ortada. Ya böyle de oldu, dikkat etmek lazım. Bu Karadeniz halkı çok mert insanlardır ama bu şey meselesinde, mirasta, ula bu kız çocuğu miras alamaz. Ula deme öyle ya. Kur'an-ı Kerim'de ferideten minallah diyor. Allah'ın farzı ya. Yani inkara gidiyor, dinden çıkma meselesi var. Bunlara dikkat etmek lazım.